Bizimle geliyorsun. Hadi.
Ne? Ne yapıyorsun be? Bırak kolumu.
Yürü, yürü.
Ne yapıyorsunuz ya? Dur.
Yürü.
Bırakın! Bırakın!
Yürü dedim sana.
Ya, ya ne yapıyorsun dedim gerizekalı, bırak kolumu.
Bak uğraştırma beni. Yürü dedim.
Bırak diyorum. Ya bak çok büyük bir hata yapıyorsun. Ya Zehra! Ya Zehra diyorum Zehra!
Yürü dedim sana, yürü.
Ya Zehra! Canan! Canan! Bırak! Bırak diyorum! İmdat! İmdat! Zehra diyorum! Bırak! Ya Zehra kurtar beni! Ya bırak kolumu diyorum Zehra!
Canan! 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 İmdat! Canan! Canan! İmdat! Canan! Canan!
Ya bırakın beni diyorum ya, bırakın!
Şşş! Usludur kız.
Ya bakın çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Ya bırak beni diyorum, bırak!
Kapa lan çeneni.
Bu yaptığınız hatadan hemen dönün. Yoksa sizin için çok kötü olur.
Bak sen. Tehdit ha. Yoksa ne yaparsın ha? Söyle, ne yaparsın?
Ya, ya anlamıyor musunuz? Aradığınız kişi ben değilim.
Nefesini boşuna tüketiyorsun güzelim.
Ya bırak diyorum ya, hiçbir yere gitmeyeceğim ben.
Şşş, bana bak. Kes sesini rahat ol. Yoksa beynini dağıtırım seni. Ha şöyle yola gel. Burada oyun oynamıyoruz. Bağlayın şunun ellerini gözlerini. Ama önce ağzını. Şimdi geçelim planın ikinci kısmına.
Allah'ım sen yardım et. Polis. Polis. Kim bu?
Zehra Kervancıoğlu mu?
Kimsiniz?
Şimdi beni iyi dinle. Kuzenin Canan için aradım. Eğer onu tekrar görmek istiyorsan dediklerimi harfiyen yapmalısın.
Ne istiyorsunuz bizden ya? Bırakın Canan'ı.
Amma sabırsızsın. Ama önce dinlemesini öğren. Eğer polise gidersen ya da sevgili kocan Ömer Kervancıoğlu'na haber edersen kuzenin ölmüş bil.
Ne? Ne diyorsunuz siz ya? Delirdiniz mi siz?
Daha değil. Verdiğim talimatlarını yerine getirmezsen delirebilirim.
Sen anladın onu. Şimdi kapatıyorum. Sonra tekrar arayacağım. Benden haber bekle. Sana ne yapman gerektiğini söyleyeceğim.
Alo. Alo kapatmayın. Kapattı.
Aa, ağlıyor musun sen? Ama yapma böyle. Beni de ağlatacaksın bak. Hadi sil gözyaşlarını. Hem ne demişler? Her şerde bir hayır vardır. Bak sayemizde kuzenin seni gerçekten sevip sevmediğini öğreneceksin. Bana kalsa pek sevilecek bir şey değilsin. Dua et kuzenin seni seviyor olsun. Aksi takdirde ne olur biliyor musun? Tahtalı köyü boylarsın. Şş, uslu dur bakayım.